Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bölüm ikiyi çekiyoruz. Adı, bir, tanımadığımız bir adamla dövüşüyoruz. Biliyorsunuz adam yirmi iki seviye çıktı. Profiline baktık birinci bölümde. Ama adam arkadaşımı bayağı iyi öldürdü. on bir kill yaptı arkadaşımdan ne yazık ki. Ben ama onu öldürüp on üç kill yaptım.
Etraflardan geliyor kanka, dikkatli ol. Adam ortaya
Biliyorum ben dikkat et. Yani sen bazen hep yanlış yere sıkıyorsun. Öylesine sıkma. Terörist. Adamı gördüm.
gelsin oğlum adam.
Adam iyi silah kullanıyor. Bittik biz. Sakın ölme ha. Öldürdüm ki.
Adam adam adam. Adamın silahını alacağım.
Ne kullanıyor anlamadım adamla.
Adam vektör kullanıyormuş.
Vektör ben em, şey kullanıyorum Berli ya. Vektör çok iyi. Mantıklı ha. Ama Berli çok iyi bence.
Ama bence en iyisi bu. Ha, bu bu. Bu.
Yok. Nereye sıkıyorum ya? Tabanca kullanacağım lan. Oy. Tabanca. Uzak silah olarak tabanca kullanacağım. Deagle.
Kanka adamda fobi görüş vardı, aldım. Buna fobi görüş uyuyor. Şeye. Buna buna. P dokuz fobi görüş uyuyor.
Arkanda.
Kanka adam Agu kullanıyor, Agu.
Ha? Al. Aa, onu onun şeyini sinirlendirecek silahımı seçtim.
Agu
Şimdi sıçtı. M dört yüz on altı.
M dört yüz on dört
Bir Oğlum sen bittin lan. Sen bittin.
M dört yüz on altı mı? Dur bir.
Pro oynamaya başlıyoruz baba prolar.
Ona ona nereden bu?
Onlar kafasını karıştıracağız. Tam oradan kaçacak. Adam al nasıl beni öldürüyor anlamadım. Ulan tam yine M P beş K'yı alıyorum, bittiniz siz. M P beş K bayağı iyi.
O.
Adam bizi öldürüyor şu an.
Has! Adam silahımı almış.
Yemin et.
He, benim kullandığım silah almış. Al.
Sıçtık.
Benim silahım çok güçlü oğlum.
Sen onu kullanmıyor musun? Öldürdüm.
Adam.
Ben biraz babayım da. Doğru silahımı al- almayı unutunca adam orada.
Oğlum. Besin ben dördüm.
Adam buna sıktı. Bayağı.
Sana geliyor.
Adam el bombası attı.
Ben de onu atarım ama. Onanı.
Ölürüm. Çok sıkıntı yok.
Senin silahını aldım.
Ne aldın?
Senin silahını aldım. Aynı silahlıyız.
M P beş K. Ben me-, ben bundayım. Aa. <laughs> Benim en sevdiğim silah bu.
Hop.
Bay bay.
Bak. Çıkıyor mu?
Öldürdüm öldürdüm, sıkıntı yok. Sen s-, birazcık bir yerlerde saklan, ben adamı öyle öldüreceğim.
Çıkma.
Sen saklan.
Kanka. Diğer tur o zaman ben M yirmi dört alayım. Sana karışırsa alayım. Ne dersin?
Okey. Yok anne ya. Öldürdüm.
Gel baba gel.
Son anne. Anne ya niye oraya koyuyorsun şarj cihazımı? Taksana. Hani şarj cihazımı taksana ya.
Kanka dikkatli ol, adam güçlü çıktı ya. Azıcık ama çok değil.
Kanka ben videomu ayarlıyorum. A F K'yim.
Ne?
Videomu ayarlayacaktım. Adamın el bombasını duyunca sinirlendim.
Kanka?
Ben buradayım, sen orada.
Arka kanka.
Nerede adam?
Arkadan kaçtı.
Bir dakika. Oy.
Silahını alacağım. Aldım. Kanka adam ago kullanıyor dedim. Adam ago.
Adam su bir nimet diyorum.
Onu. Aldı.
Adamı işaretledim. Oha, oyun dondu. Oyun çok donmaya başladı lan. Beni şu an hala izliyorsunuz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayınız. Şu an annem yanında bir iş yapıyor. Ben onun sesini duyuyorsanız üzülürüm.
Oğlum bomba attı kaç. Bomba.
Kanka iki yandan sıkıştıralım, ne dersin? Sen oradan ben buradan basayım. Ne diyorsun? Ya.
Okey.
Takım geri düştü. Kanka alıyor.
O kim mi alıyormuş lan?
M yirmi dört aldım seni. Ee, uzaktan izleyeceğim adamı. Seni koruyacağım.
Adamı gördüm.
Abi büyük evin içindeyim ben.
Ne yazık ki öldüm. Adam çok iyi. Ben silahımı değiştiriyorum. Dur.
Ben ne yapacağım, ne alacağımı bilmiyorum. Oha oha!
Adam ne kullanıyor?
What? What the is that?
Ha, öldürdüm.
<laughs> Öyle ya.
Namlu ile öldürdüm ha.
Kanka.
Hatta bununla öldürdüm lan.
Adam.
Adam ağladı.
<laughs> Onların başına kırarım. Ha? What the? What? What the fuck?
Öldürdüm.
Kanka sen ne oynuyorsun?
Galiba yenileceğiz kanki.
Niye ki?
Oğlum adam dokuz, biz biz dokuzuz, adam on bir.
Şa
Allah. Bak ne yaptı adam.
Kanka en güçlü ama en dünyanın en güçlü silahını aldım. Bana bir bok yapamayacak ha. Dünyada var ya bu kadar güçlü silah yok yani, onu diyorum sana.
Bomba çakallı. Sakın ölme bak, sakın.
Amına.
Ölme diyorum, ölüyorsun ama ya.
Amına. Yarram bu adam ne yapıyor amına koyayım. Onu oldu dört lazım. Çocuk.
Onu beş kere daha öldürmemiz lazım.
Ben böyle oyun
Sel bombası attı. Lan. Ya oğlum tuşlar çalışmamaya başladı lan, ne oldu? Anne şarj cihazımı takar mısın? Beni biliyorlar şu an. Farkında mısın? Hayır.
Siktir ya. on saniye içinde amına.
Öldüm ya.
Bitti bitti. Siktir adam.
Bitti, adam bir anda prolaştı sanki.
Bitti.
Gel lan tekrar seni öldüreceğim. Anne şarj cihazımı takıyorsun hemen. Hemen takıyorsun. Tak anne şarj cihazımı. Yeni videoya geçiyorum. Arkadaşlar part üç.